Merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere çok basit bir kenar modeli göstereceğim. Tek renkte yapabilirsiniz, iki renkli de yapabilirsiniz. Zemin rengi hariç ben farklı bir renk kullanacağım. İpimi ve şişimi kalın ayarladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Battığım trabzanın hemen yan kısmına batarak birleştiriyorum. Zincir çekmiyorum. Hemen yan tarafına sık iğne olarak batıyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak çekiyorum. Yine yanındakini hemen sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum. Yanındakine sık iğne olarak batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne olarak batıyorum. üç zincir, hemen yanına. Şimdi yanına yine sık iğne olarak batıyorum.